Dedemin insanlarından sonra ilk işin Kayıp Şehir.
Evet.
Ona girdiğinde yani işte koltuk gibiydim dedin ama şey hissi geldi mi? Yırttık ulan.
Ha, hiç.
Gelmedi mi?
Hiç öyle şeyler düşünmedim. Karagül'de de öyle bir şey düşünmedim.
Ya.
Yok yani bu işin hiç parasal kısmını ve hani geri kalan yani ün kısmını, iş haricindeki hiçbir şeyini düşünmemiştim o an. Dedemin insanlarında da bu arada sözünü kesiyorum affedersin.
Evet.
Mert Fırat'la karşılaştık dedim abi ben senin arkandaydım falan. Bu arada o resim var böyle. Bana çünkü o dua oku dediler.
Ha.
Tamam deyip böyle hani bayağı.
Okey, iyi. Sevap points.
Ya böyle yap dursam da oluyordu bu arada. <laughs> O kadar işin içine girmeye gerek yoktu yani o sahne.
Olsun, metot oyuncususundur belki. <laughs> Peki sana hayır gidemezsin deselerdi o tazminata rağmen ne yapardın?
Yok giderdim.
Ya zaten giderdin.
Yok gönlüm zaten gitmişti çoktan yani.
Hmm.
Bir de başka şansım yoktu yani.
Evet, ha.
İşletme okuyup benim tabii yani benim hayalim olan bir şey değildi zaten işletme.
Ha, o zaten vazgeçmiştin o. Aşk 101'in finali oldu artık.
Evet abi.
Nasıl gelişti olaylar?
Ne gibi?
Yani beklentinizi karşıladı mı? Biz çünkü mesela seyirci olarak ben çok yüksek bir ikinci sezon bekliyordum.
Hı hı.
Benim beklentim karşılandı.
Ha, okey. Evet.
Siz oyuncu olarak çünkü başlangıç ilk sezonda korkunç bir ilgi çektiniz. Çok çarpıcıydı başarınız.
Evet.
İkinci sezondakini nasıl değerlendiriyorsunuz? Sun.
Ya şöyle, ben ilk okuduğumda ikinci sezonu çok dramatik bulmuştum. Acaba dedim fazla mı gelecek insanlara bu kadar dram?
Hı hı.
Çünkü biliyorsun ki hani her bölümde artık hani daha ne kadar artık içimiz falan diye böyle.
Evet.
Ama beğenildi tabii yani tepkiler güzeldi. Gelen tepkiler de güzeldi. Ama ben mesela üçüncü sezonun olmayışı beni daha mutlu etti.
Ya.
Evet, tadında bırakmak daha iyi oluyor.
Evet, zaten büyüdünüz, bir şeyler, bir şeyler.
Güzel işler güzel olarak kalmalı diye düşünüyorum yani.
Evet.
Hani nasıl birincisi çekilir, ikincisi ne, üçüncüsü artık saçmalamayın falan dersin ya. Öyle bir şey olsun istemedim ben de. O yüzden iyi ki hani üçüncü sezonu çekmedik diyebilirim.
Çok güzel bir iş oldu ama gerçekten yani başarınızı da ayrıca tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Peki bu Aşk 101'den sonra masum, içine kapanık, entelektüel böyle bir rolün gereği öyle biri olarak tarif edilmeye başladın ya. Bu tarz roller geldi ve üstüne yapıştı falan gibi bir şeyler oldu mu?
<laughs> Geldi. İki tane daha geldi böyle bir iş.
Ya.
Şimdi bir senaryo geliyor. Birçok karakter var. Ben diyorum ki mesela hani ben bak şunu oynasam çok güzel ama seni şeye benzer olana buna istiyorlar.
<laughs> Sinan'a benzeyeni.
Onu oynadım ya ben hani. Niye bir daha oynayayım onu? Aynısı, bayağı aynısı. İşte karakter analizi var, içine kapanık.
<laughs> Allah Allah.
Hı, aile, Allah Allah. Adı ne? <laughs> Sinan olacak.
Bir şey Ahmet ama aynı adam bana göre. Yani bayağı hani izleyip not almış yazmışsın gibi geliyor bana.
Hı hı.
Tabii ki kabul etmedim ben de. Hani öyle bir şey istemiyorum dedim.
Peki mesela hiç bir daha öyle bir rol oynamaz mısın yoksa araya başka roller de alıp değil mi?
Oynarım tabii ki oynarım ama evet lütfen başka bir şeyler de oynayayım araya.
İnşallah.
Ya çünkü düşünsene <laughs> yani bunu izliyorsun üstüne bir tane daha izliyorsun.
Aynı.
Bir tane daha ne oluyor lan demez misin yani?
Aynı.